Cihazımızın akü ve solar panel bağlantılarını yaptık. Artı uçtan çıkan kablolardan birini artı girişe bağladık, böylece arada bir çit varmış gibi problemsiz çalışacak. Diğer siyah kabloyu eksi uca yaklaştırdık ki yüksek gerilim atlamasını görebilelim. Normalde yüksek gerilim atlaması olmamalı. Atlama varsa, çitte kaçak olduğu anlamına gelir ve cihaz, eğer iptal edilmediyse alarm verir. Alarmı aktif hale getiriyoruz. Yüksek gerilim atlaması şeklinde kaçak var. Dolayısıyla cihaz alarm veriyor. Alarmı iptal ediyoruz. Alarmın iptal edildiğini gösteren kırmızı küçük lamba yanıyor. Kapı kesicisinden cihazı kapatıyoruz ve kaçağı gideriyoruz. Tekrar çalıştırıyoruz. Alarmı aktif hale getiriyoruz. Kaçak olmadığı için artık alarm vermiyor. Çekimleri yaptığımız kamera bazen yakalayamıyor ancak çitte problem yoksa, ortadaki büyük lamba, her atımda anlık olarak yanıp sönüyor. Solar panel bağlıyoruz. Panel bağlanınca mavi ışık yanar. Akü dolduğunda söner. Panel bağlanacaksa mutlaka akü de bağlanmalıdır. Gece moduna alıyoruz. Sensör ışık algıladığından beklemeye geçiyor. Bekleme süresini kısaltıyoruz. Işık hassasiyetini ayarlayarak bu ışık seviyesini gece kabul etmesini istiyoruz. Tekrar çalışıyor. Kesiciden kapatıp yüksek gerilim ayarını test etmek için kabloyu tekrardan eksi uca yaklaştırıyoruz. Yüksek gerilim ayarını kısıp açarak test ediyoruz. Cihazla birlikte, akü bağlantı kablosu, şarj adaptörü ve akü şarj kablosu verilir. Cihazın tasarımında, üretiminde ve testlerinde profesyonel cihazlar kullanılmaktadır.